Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Aldatmak videomuzda, analizimizde karşınızdayım arkadaşlar. Aldatmak dizisini sizler de başladığı günden beri takip edenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Dizinin reytingleri gayet iyi durumda. Böyle giderse önümüzdeki sezonda da Aldatmak dizisi kaldığı yerden devam edecek ve efsane bir dizi diyebiliriz. Ve gerçeklerinde yavaş yavaş gün yüzüne çıktığını görüyoruz. Bakalım bu gerçeklerin sonucunda bizleri neler bekliyor olacak. Kahraman özellikle arkadaşlar ailesiyle ilgili gerçeklere ulaştı ve Mualla'dan artık neden bunları benden sakladın diyerek hesap soracak. Bakalım Mualla ve Kahraman arasında bizlerin neler bekliyor olacak. Mualla ve Oylum arasında bir anne kızlık olayı ortaya çıktı. Bakalım bunlar nasıl gerçekleşecek, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Sizler de Aldatmak dizisi hiç bitmesin, önümüzdeki sezonda da devam etsin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Şu anlık arkadaşlar önümüzdeki sezon devam kararı alındı. Ama dediğim gibi reytinglerde sert düşüşler yaşanırsa tabii ki de bu karar iptal edilme olasılığı var. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.